Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvizu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Sadakallahul azim. Çok aziz ve pek kıymetli kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu ayeti celilesinde şöyle buyuruyor. وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْسَنُوا وَاَنْتُمُ الْاَعْلَوْنَ اِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. Kardeşlerim, Allahü Teala buyuruyor ki gevşemeyin. Allah'ın size verdiği vaadinden, Allah'ın size göstermiş olduğu yolda yürümekte gevşemeyin. Ve başınıza gelen sıkıntılar konusunda وَلَا تَحْسَنُوا, üzülmeyin. وَاَنْتُمُ الْاَعْلَوْنَ اِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. Eğer inanmışsanız galip olacak sizsiniz buyuruyor. İnanma konusunda kardeşlerim, Rabbimizin bizlere göndermiş olduğu Kur'an, emirler, göstermiş olduğu yol konusunda önceki yapacağımız en önemli iş inanma. Kardeşlerim, Rabbimiz bizlere وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا. Burada buyuruyor ki Allah'ın ipine sımsıkı sarılın. Parçalanıp bölünmeyin. Ayeti celilede bize Allah bunu emrediyor. Biz cemaat olma şuurunu kardeşlerim asla ve asla terk etmememiz lazım. Bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilk vahiy ile müşerreflendiğinde ilk yaptığı iş bu dava için kendisine ensar aramak oldu. Kum fe enzir, kalk ve uyar hitabına muhatap olduğunda akrabalarını Safa tepesine topladı ve dedi ki, içlerinde Ebu Leheb vardı, Hazreti Hamza vardı, bütün akrabalarına. Ben dedi Allah'ın görevlendirdiği bir peygamberim, bana bu yolda kim ensar olmak ister dedi. Yardımcı olmak ister dedi. Sadece orada Hazreti Ali radıyallahu anh 12 yaşlarında ben varım ya Resulallah dedi.
Ve Ebu Leheb dalga geçti Resulullah'la. Bu çocuk sana yeter dedi. Ve Resulullah kardeşlerim bu kutlu yolculukta yanına Ebu Bekirleriyle, Ömerleriyle, Osmanlarıyla, Alileriyle, Ubeyde bin Cerrahlarla, Muaz bin Cebellerle beraber cem oldular. Bu dava yolunda yürüme gayretinde oldular. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kiramın bu dava yolculuğunda yaptığı bu fedakarlıklarla bu kutlu yolculuğu gerçekleştirdi. Kardeşlerim çok önemli. Sahabenin mücadelesi bizlere örnek teşkil etsin inşallah. Bakınız Hz. İsa'nın havarileri gevşedi. Getirdiği İslam 10 ay sürdü. Dedik ya وَلَا تَهِنُوا, gevşemeyin. Hz. İsa'nın havarileri gevşedi, 10 ay sürdü. Tahrip ettiler. Hz. Musa'nın kavmi gevşediler. Allah'ın gönderdiğini, Hz. Musa'nın onlara emirlerini semi'na ve ata'na deyip kabul etmediler. Semi'na ve asayna dediler, isyan ettiler. O İslam 5 sene sürdü getirdiği. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu kutlu yolculuğunda yürüdüğü ashabı öyle sarıldı ki İslam'a, öyle bu kutlu yolculuğa sarıldı ki kardeşlerim, elhamdülillah, kıyamete kadar bu dini mübini İslam en güzel şekilde dünyada hükmünü sürecek. Biz de ilahi kelimetullahı dünyaya yayma gayretinde olmak istiyorsak sahabe-i kiram gibi mücadele etmemiz lazım kardeşlerim. Kardeşlerim, cemaat olma dedik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, şu anda Ramazan ayındayız. Ramazan sünnetlerinden birisi neydi biliyor musunuz? Efendimiz Bedir Savaşı'nı Ramazan'da yaptı. Ramazan'da. 313 kişiyle 1000 küsür kişiye karşı, müşriklere karşı öyle bir mücadele verdiler. Ramazan ayında. Küfre ilk darbeyi Ramazan ayında vurdular. Zulme, faizle insanları sömürmeye, Allah'ın yolundan saptırmaya çalışıp putperestlik yapmaya çalışanlara, Müslümanlara zulmedenlere ilk darbeyi Bedir'de Ramazan günü vurdu Efendimiz. Gelin kardeşlerim, Resulullah bu kutlu yolculuğa da bir Ramazan günü çıktı.
Gelin biz de şu Ramazan gününde bu kutlu yolculuğa çıkıp küffara karşı mücadele edelim. Gelin şu Ramazan gününde Allah'ın bize emrettiği şeyler hususunda tamam ya Rabbi deyip Bedir'deki mücadele ettikleri gibi mücadele edelim. Gelin Allah aşkına korkmadan dini mübini İslam'ın emirlerine sarılma gayretinde olalım. Ve kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayında Mekke'yi fethetti. O Mekke'de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi nice sıkıntılara sokmuşlardı putperestler. Peygamber Efendimiz'i şehrinden çıkarmışlardı. Ama Mekke'yi fethetti Resulullah. Kardeşlerim, Mekke'yi fethettiğinde Halid bin Velid'e 30 tane sahabe öncülüğünde gittiler, putları kırma görevini verip Ramazan'da putları kırdırdı Resulullah. Gelin kardeşlerim, bizler de şu Ramazan günü putlarımızı kıralım. El ne der putunu kıralım gelin. Gelin Kur'an-ı Kerim'i tam manasıyla yaşama hususunda Kur'an'ın bazı ayetlerinin olmayışını savunma putunu bir kıralım. Sanki ayeti celilelerin şu anda yaşanamayacağını anlatan, onları onu savunma cüretine dahi kavuşan bu putumuzu da bir kıralım Allah aşkına. Allah muhafaza. Kardeşlerim, zina eden kafir olmaz ama zinayı savunan kafir olur. Günahkar olur zina eden. Faiz yiyen günahkar olur. En pis günah. Şu başımıza gelen sıkıntılarda sıkıntıyı niye başka yerlerde arıyoruz? Başımıza gelen hastalıkta vay efendim Çinliler köpek yedi, kedi yedi, yarasa yedi, onlardan oldu. Kusura bakmayın. Senin yediğin faiz onların yediği kedi köpekten Allah nezdinde daha günah. Bunu niye düşünmüyorsun? Kendine niye bakmıyorsun? Artık dışarıda eksik aramayı değil, Allah yolunda yapmış olduğumuz işleri rızayı ilahiyeye göre mi yapıyoruz? Yoksa nefsimize göre mi yapıyoruz? Bunu bir soralım kendimize.
Kardeşlerim, İslam'ı ancak yaşarsak bizlere dünya ve ahiret kurtuluşumuza vesile olacağını unutmayalım. Şu Ramazan ayında, mübarek ayda, Kur'an'ın indiği şu ayda burnumuzu sürttürmeden bayrama erişebilmeyi Rabbim nasip eylesin bizlere. Burnumuzun sürtülmesini istemiyorsak Allah'ın emir ve yasaklarına tabi olmamız lazım. Hazreti Ali radıyallahu anh bir savaşta kaleyi fethedeceği sırada namaz vakti geliyor. O sırada komutan geliyor Hazreti Ali'ye. Ya Ali diyor, namaz vakti çıkacak ama diyor, biz diyor kaleyi fethettik edeceğiz. Gel diyor, kaleyi fethedelim sonra namazımızı kılalım diyor. Hazreti Ali şöyle diyor. Uğruna mücadele ettiğimiz değerlerden vazgeçip, taviz verip yapmış olduğumuz fethin benim nezdimde de Allah'ın nezdinde de hiçbir değeri yoktur diyor. Kardeşlerim, bizler de bu İslam yolculuğunda uğruna mücadele ettiğimiz değerlerden Allah aşkına taviz vermeden yürüyelim. Peygamberimiz buyuruyor ki, zinalar arttıkça bilinmeyen hastalıklar vuku bulacak diyor. Çoğalacak diyor. Allah Resulü bize yol gösteriyor. Biz bunu hastalığın sebebini Çin'den mi arayalım? Başka bir yerden mi arayalım? Biz içimizde eğer böyle bir sıkıntı varsa, zina adeta şu Osmanlı topraklarında, şu Türkiye'mizde, şu Necip milletin bulunduğu yerde kol geziyorsa, bunu engellemek için uğraşmamız, gayret etmemiz gerekmiyor mu? Mesela böyle bir hastalık, bir fabrikada atığından dolayı böyle bir hastalık olmuş olsaydı ne yapardık? İlk işimiz o fabrikayı kapatmak olurdu. Bizler de Resulullah'ın bize gösterdiği bu yolda Allah aşkına gayret edelim. Bu yolda yürüyelim. Allah ve Resulünün emirlerine tam manasıyla itaat etme hususunda gayret sarf edelim kardeşler. Bakınız, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizleri bu yolda hep uyarıyor, bize hep örnek oluyor. Biz nasıl Resulullah Ebu Cehillerle uğraştıysa biz şimdi de uğraşıyoruz. Şunu unutmayın. Hak batıla karşı her zaman galip gelecek. Ama nerede olduğumuzu unutmayalım. Hazreti İbrahim olmak istiyorsak ateşe atılmayı göze alacaksın.
Kardeşlerim, Hacer annemiz olmak istiyorsanız, eğer Hacer annemiz gibi teslimiyet sahibi olmak istiyorsak, Safa Merve arasında koşturmayı göze alacaksın. Allah yolunda koşturacaksın. Kardeşlerim, bizler bu peygamberleri kendimize örnek almak istiyorsak, onların başına gelmiş olan o musibetleri göze alıp bu yolda yürümemiz lazım. İnşallah bu Ramazan ayı bizlere en güzel şekilde yol gösteren, bizim hayatımıza düzene sokan bir ay olması vesilesiyle Rabbim inşallah bizleri bu aylara, bu yıllara, bu günlere tekrar tekrar eriştirmesini Rabbimden niyaz ediyorum. Rabbim inşallah bizleri bu Ramazan ayında şuurlanmış bir ümmet olarak, cemaat olmuş şuuruyla hareket eden bir ümmet olarak yürümeyi nasip etsin. Cemaat olmak sadece cuma namazı kılmak değil. Kardeşlerim, sadece cuma namazı kılamadım diye dert edinen kardeşlerim, cemaatle camide cemaatle namaz kılamadım diye dert edinen kardeşlerim, gelin cemaat olup hakkı savunmada da beraber yürüyelim. Gelin cemaat olalım. Dini derneklere, cemaatlere söylüyorum. Kur'an'ın emir ve yasakları konusunda gelin beraber yürüyelim. Gelin cemaat olma şuurunu yaşantımızda hissedelim ki Rabbimiz bizlere cumalardaki cem olmayı, cemaatle namaz kılmadaki o cem olmayı tekrar tekrar bizlere nasip eylesin. Küfürle mücadelede gelin cemaat olalım. Gelin boş vermeyelim. Çünkü Allah Resulü şöyle buyuruyor. İnsanların en şerlileri sürekli günah işleyen ve Allah'ın kitabını okuduğu halde hiçbir yasağından sakınmayan cüretkar kimselerdir buyuruyor Allah Resulü. Gelin bu yolda da beraber yürüyelim. Namaz kılma oranı doların yükselme oranı kadar eğer bizim aklımızda yer tutmuyorsa, gündemimizi almıyorsa gelin bir tefekkür edelim. Gelin bir düşünelim. Müslüman bir ülkede haramların işlenmesi ve bunların bizzat yapılmasında bir engel olmaması, kardeşlerim, bizim gündemimizi oluşturmuyorsa gelin bir tefekkür edelim. Gelin bir kendimize gelelim.
Kardeşlerim, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Rabbim inşallah bizleri Ramazan-ı Şerif'in rahmetinden, mağfiretinden sebeplenebilmeyi, cehennem azabından da kurtulabilmeyi bizlere lütfeylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.